Yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz birim kesirleri sıralama ve sayı doğrusunda gösterme arkadaşlar. Birim kesirleri sıralarken arkadaşlar şöyle bakın. Eşit büyüklükteki bütünleri alırsak, bakın şöyle dikdörtgenler alayım. Bakın şöyle bakın arkadaşlar. Bu bütünleri diyelim bunu ikiye bölüyorum. Bir parçasını alıyorum. Yani ikide bir. Bunu üçe bölüyorum. Bir parçasını alıyorum. Bunu dörde bölüyorum. Hatta sekize böleyim. Bir parçasını alayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikide bir, üçte bir ve sekizde bir. Gördüğünüz gibi payda büyüdükçe daha çok dilime ayrıldığı için parçamız ne oluyor? Küçülüyor arkadaşlar. Bu kesirlerin en küçüğü sekizde bir. Sonra üçte bir, en büyüğü ise paydası en küçük olan. Paydası en küçük olan yani ikide bir oluyor arkadaşlar. Mesela onda bir çizsem o daha da küçük olacak. Yüzde bir yapsam daha da küçük olacak arkadaşlar. Yani birim kesirleri karşılaştırırken paydası küçük olan daha büyük olur arkadaşlar. Birim kesirleri sıralarken paydası büyük olan kesir paydası küçük olandan daha küçüktür arkadaşlar. Bakın bir bölü on iki bir bölü on birden daha küçüktür. bir bölü on bir de bir bölü ondan daha küçüktür. bir bölü on da bir bölü dokuzdan daha küçüktür arkadaşlar. Peki birim kesirleri sayı doğrusunda gösterirken arkadaşlar birim kesirler sıfır tamla bir tam arasındadır. Her zaman sıfır tamla bir tam arası tam bir tam olduğu için arkadaşlar nasıl hani bütünlerimizi payda kadar bölüyorduk ya. İşte burada da payda sekiz olduğu için ben bu bütünümü, şuradaki bütünümü ne yapıyorum? Ortadan ikiye bölüyorum. Sonra bir daha onları ikiye bölüyorum. Sonra bir daha bölüyorum arkadaşlar. Bakın. Aslında ne yapmış oluyorum? sekize bölmüş oluyorum. İlk parçanın karşılığı sekizde bir olmuş oluyor arkadaşlar. Yani şunu demek istiyorum. Birim kesirler sayı doğrusunu gösterirken birim kesirler sıfır ile bir arasında olduğu için sıfır ile bir arası paydadaki sayı kadar eşit parçalara bölünür. Sıfırdan sonraki ilk nokta istenilen birim kesrimiz olur arkadaşlar. Eğer burada kesrimiz bir bölü sekiz değil de bir bölü beş olsaydı arkadaşlar bu sefer sıfır ile bir arasını bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş parçaya bölmemiz gerekiyordu. İlk, ilk gittiğimiz yok yerde beşte bir olacaktı. Örneklerle pekiştirelim arkadaşlar. bir. Aşağıda verilen birim kesirleri karşılaştırırken küçüktür, büyüktür ya da eşittir sembollerinden uygun olanını kullanınız diyor. Bakın bir bölü on, bir bölü on bir payda büyüdükçe küçülecektir. Yani bir bölü on büyüktür bir bölü on bir'den. bir bölü on sekizin paydası daha büyük olduğu için küçüktür. bir bölü üçün paydası büyük olduğu için küçüktür. bir bölü onun paydası büyük olduğu için küçüktür arkadaşlar, tersine. bir bölü yirminin paydası küçük olduğu için büyüktür. bir bölü otuz altının paydası küçük olduğu için büyüktür. Bakın tersine. bir bölü dokuzun paydası küçük olduğu için büyüktür. bir bölü on sekizin paydası küçük olduğu için büyüktür. bir bölü yüz, bir bölü doksan dokuz. Bakın bir bölü yüzün paydası daha büyük olduğu için küçüktür. bir bölü yüz, bir bölü yüze eşittir. bir bölü yirmi bir ile bir bölü on ikiye baktığımızda arkadaşlar, bakın yirmi bir daha büyüktür ama kesir olarak daha küçüktür. bir bölü dört paydası küçüktür ama kendisi büyüktür. bir bölü on beşin paydası küçüktür ama kendisi büyüktür arkadaşlar. bir bölü yüz ile bir bölü bine baktığımızda yüz daha küçüktür, kesir daha büyüktür. bir bölü altmış beş paydası küçüktür, kendisi büyüktür. bir bölü kırk dokuzun paydası büyük ama kendisi bir bölü yediden küçüktür. Gelelim ikinci örneğimize. Aşağıda verilen birim kesirleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız diyor. Birim kesirin büyük olması için paydasının küçük olması lazım. En büyük bir bölü on bir, sonra bir bölü on iki, sonra bir bölü on üç gelir arkadaşlar. Paydası küçük olan büyüktür. Paydası küçük olan bir bölü dört büyüktür bir bölü on beşten. O da büyüktür bir bölü on dokuzdan. Bakın C şıkkında paydası küçük olan bir bölü doksan dokuz, sonra bir bölü yüz, sonra bir bölü yüz bir. C şıkkında paydası küçük olan bir bölü on, sonra bir bölü yüz, sonra bir bölü bin. D şıkkında paydası küçük olan bir bölü üç, bir bölü dört, bir bölü altı. E şıkkında paydası küçük olan bir bölü yirmi sekiz, sonra bir bölü seksen iki, sonra bir bölü seksen dokuz. F şıkkında paydası küçük olan bir bölü iki, sonra bir bölü on üç, sonra bir bölü on altı. G şıkkında paydası küçük olan bir bölü kırk dokuz, sonra bir bölü elli, sonra bir bölü elli bir.
üç. Biraz büyüteyim daha net görelim arkadaşlar. Aşağıda modellenen kesirleri bularak karşılaştırınız diyor. Bakın iki parçadan biri boyanmış. ikide bir. ikide bir. Bu ise dörtte bir. Tabii ki araya ne yazacağız? Büyüktür yazmamız lazım. B şıkkında bakın dörtte bir, sekizde bir arkadaşlar. Tabii ki büyüktür. dörtte bir, üçte bir küçüktür yazılması lazım araya. Çünkü paydası küçük, kendisi büyük olacak. dört. Aşağıdaki birim kesirlerin arasına yazılabilecek birim kesirleri bulunuz diyor. bir bölü on iki ile bir bölü sekizin arasında bir bölü dokuz, bir bölü on, bir bölü on bir yazılabilir. bir bölü kırk ile bir bölü otuz altı arasına bir bölü otuz yedi, bir bölü otuz sekiz, bir bölü otuz dokuz yazılabilir. bir bölü dört ile bir bölü sekiz arasına bir bölü beş, bir bölü altı, bir bölü yedi yazılabilir. bir bölü on ile bir bölü on beş arasına bir bölü on bir, bir bölü on iki, bir bölü on üç, bir bölü on dört yazılabilir. beş. Aşağıda sayı doğrusunda gösterilen kesirleri bulunuz diyor. Bakın arkadaşlar sıfır ile bir tam arasını kaça bölünmüş bir sayalım bakalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki parçaya bölünmüş. Yani on ikide bir olacaktır birim kesirimiz. B şıkkında bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya bölünmüş. altıda bir olacaktır arkadaşlar. Bakın burada noktaları saymıyorum. Aradaki kat ettiğim yeri bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde yeri sayıyorum. Kat ettiğim yeri sayıyorum. C şıkkına bakalım arkadaşlar. C şıkkında bakın sıfır ile bir arası bir, iki, üçe bölünmüş. üçte bir. Ç şıkkında bir, iki, üç, dört parçaya bölünmüş. dörtte bir. D şıkkında ikiye bölünmüş. ikide bir. E şıkkında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekize bölünmüş. sekizde bir. F şıkkında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuza bölünmüş. dokuzda bir şeklinde yazabiliriz. altı. Aşağıda verilen birim kesirleri sayı doğrusunda ne yapınız? Yerleştiriniz diyor arkadaşlar. Sayı doğrusunda yerleştirmemiz için önce bizim bir sıfıra bir de bir tama ihtiyacımız var arkadaşlar. Bunları yerleştirmeden dörtte biri ne yapamayız? Yerleştiremeyiz arkadaşlar. Onun için önce bir sıfırı kolay bölmek açısından sekiz birim ileride bir tamı koyarsak bakın arkadaşlar paydamız dört olduğu için dörte bölmem lazım. dörde bölmek için önce ikiye sonra onun da ortasını yaparsak bakın arkadaşlar sıfırdan sonra ilk gittiğimiz yer dörtte bir olacaktır arkadaşlar.
Burada bir bölü beş, sıfır ile biri yerleştirdikten sonra arasını ne yapmam lazım? beş parçaya bölmem lazım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş parçaya bölmüş. C şıkkında bakın sıfır ile payda altı olduğu için sıfır ile bir arasını altıya bölmek lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altıya bölmüş ilk parça. yedide biri göstermek için sıfır ile bir arasını bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parçaya bölmüş. İlk parça yedide bir oluyor. sekizde biri göstermek için sıfır ile bir arasını sekize bölmüş arkadaşlar. E şıkkında sıfır ile bir arasını dokuza bölmüş. Biz ne yapabiliriz? sıfır ile bir arasını dokuz birim sayarız. Ona göre bölmek daha da kolay olacaktır. Bakın F şıkkında onda biri göstermek için aradaki mesafeyi on kare yaparsak iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde daha kolay olacaktır. on birde biri de gene bakın sıfır ile bir arasını on bir eşit parçaya bölmemiz gerekiyor arkadaşlar. Dersimiz burada bitti.